Merhabalar, ben fizyoterapist Reşat. Bugün hain ağrılar serimizle devam ediyoruz. Bugün hain kalça ağrısından bahsedeceğiz. Bel fıtığından kaynaklı ya da yanlış kullanıma bağlı olarak kalçada yanma, geçmeyen, sürekli batıcı ağrılar, yani hain kalça ağrıları. Hadi egzersizleri beraber yapalım ve bu ağrıdan tek egzersizle kurtulalım. Şimdi egzersizi beraber yapacağız. Egzersize başlamadan önce ne yapacağımızı anlatayım. Daha sonra beraber yapacağız zaten. Siyatik sinir belden kalçadan geçerken piriformis dediğimiz bir kasın içinden geçer. Bel fıtığı olabilir ya da işte dediğim gibi aşırı zorlanmalar olabilir. Bu tarz sebeplerden dolayı kas spazma girer ya da sinir rahatsız edecek şekilde sıkarsa işte burada kalçamızda ciddi ağrılar olabilir. Hatta uyuşmalar meydana gelebilmektedir. Bu kası nasıl gevşetiriz, nasıl rahatlatırız ve siyatiği bu kastan nasıl kurtarırız? Hadi başlayalım. Hemen başlayalım. İlk önce ağrılı kalçam sol tarafım olsun. Sol ayağımı sağ dizimin üzerine koydum. Daha sonra sağ dizimi çekebildiğim kadar karnıma çekiyorum. İyice gerilim hissettim. Daha sonra burada saymaya başlayalım. 15-20 saniye kadar bekleyeceğiz. Şimdi bozalım. Ve bu egzersizi 10 tekrar olacak şekilde beraberce yapalım. Şimdi sorulan sorulara da cevaplayalım bu egzersizi yaparken. Bu egzersizi nerede yapmalıyız diye soranlar olursa çok yumuşak olmasa iyi olur zeminimiz. Orta sertlikte ya da sert bir yatakta yapabiliriz. Yerde yapabiliriz. Halının üzerinde ya da mat üzerinde. Bu egzersizimizin faydasını arttıracaktır. Bir de ne kadar yapmalıyız diye sorular gelir. Bu egzersizleri iyileşene kadar yapmalısınız. Bu rahatsızlıklar bir günde meydana gelmez. O yüzden nasıl bir günde meydana gelip bir günde geçmeyecek gibi düşünürsek uzun sürede de geçebilir, birkaç gün içinde de geçebilir. Bu rahatsızlık iyileşene kadar, kalçamızdaki ağrı, uyuşukluk geçene kadar bu egzersizi her gün düzenli olarak yapmalıyız. Herhangi bir sayısı yok. Gün içinde 6-7 kere, vaktiniz varsa 10 kere ama vaktiniz kısıtlıysa en az 3 kere olacak şekilde bu egzersizi gün içinde tekrar edin.
Evet. Yine dediğim gibi 15-20 saniye kadar bekledik. Gevşetiyorum. Şimdi 6.'yı yapacağız beraber. Karnıma doğru iyice çektim. 15-20 saniye kadar bekliyorum. Daha sonra yavaşça gevşettim. 7. tekrara başlayalım. İyice karnıma doğru çektim. Çek, çek. Rahatladıkça bu arada germeyi arttırabilirsiniz. Karnınıza doğru daha çok çekebilirsiniz. Gevşettim. 8'i tamamlayalım. Esnedikçe kalçada rahatlama olacaktır ve daha çok gelecektir. Gevşetiyorum. Son iki tekrara geldik. İyice karnıma doğru çektim. Bu egzersizi yaparken dizin üzerinden çok tutmanızı tavsiye etmem. Diz problemlerine sebep olabilir ya da diz probleminiz varsa ağırlığınızın artmasına sebep olabilir. Dizin altından tutup karnıma iyice çekiyorum. Gevşetiyorum ve son tekrarı yapacağız beraber. Haydi. Çek iyice karnına. Çek, çek. Daha sonra gevşet. Biraz dinlenelim burada. Bir 20-30 saniye kadar. Daha sonra aynı egzersizi diğer kalçada da yapmanızı tavsiye ederim. Ağrınız yoksa bile günde en az bir kere olacak şekilde burayı da tekrar edelim. Total bir rahatlama sağlayalım kalçada. Daha sonra farklı yüklenmelere sebep vermeyelim. Şimdi diğer kalçamızla beraber çalışalım bir 10 tekrar. Daha sonra bugün vedalaşalım. Sağ ayağımı dizimin üzerine aldım. Şimdi sol dizimin altından tutuyorum ve karnıma doğru iyice çekiyorum. Biraz bekledim. Gevşetiyorum. İkinci kez. Çek karnına doğru iyice. Gevşet. Üçüncü kez. Gevşetelim. Dördüncü tekrar yapıyoruz. Çek karnına iyice. Bu arada gerilen tam böyle kalçamın orta tarafları olması gerekiyor. Sizde de aynı hissiyat oluşması gerekir. Gerginlik böyle hafif bir acı olacak şekilde karnımıza doğru iyice çekiyoruz. Daha sonra bir müddet bekledikten sonra 15-20 saniye gevşetiyoruz. Beşinci tekrarımızı yapalım.
Gevşetelim. Tekrar. Bir de bu egzersiz yaparken size söylemek istediğim diğer bir şey. Tekrarlar arasında çok uzun dinlenmeler koymayalım. Egzersizin faydasını azaltır. Gevşiyorum. Gördüğünüz gibi çok hafif, çok az. Belki 200 saniye, belki 3-5 saniye dinlenmeler vererek yapıyorum bu egzersizi. Tekrar çektim karnıma doğru. Gevşedim. Son 3 tekrar yapacağız. Çek karnına doğru. Dizin altından tuttuk. Kalçamda gerginlik, hafif bir tatlı bir acı hissedene kadar çektim. Gevşedim. Son 2 tekrara girdik. Hadi bakalım. Çek karnına doğru. Çek karnına doğru. Çek, çek, çek. Bırak. Ve son. Artık iyice çekebildiğimiz kadar ağrı sınırında çekelim karnımıza doğru. Dizimizi ve ayağımızı. Gördüğünüz gibi gevşedikçe daha fazla gelecektir karnınıza doğru. Ve gevşeyelim. Bu egzersizi bugün bitirdik. Söylediğim gibi bu egzersizi ağrıdan tamamen kurtuluncaya kadar ya da kalçada tamamen bir rahatlama hissedinceye kadar devam edelim. Aklınıza takılan, merak ettiğiniz bir soru olursa yorumlar kısmında bize sorabilirsiniz. Ve hala kanala abone değilseniz kanala abone olup bildirimlerinizi açarsanız gelecek videolardan haberdar olmuş olursunuz. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.